Sayın Başkan, dilerseniz otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçimleri sonuçlarına bir dönelim istiyorum.
Hı hı.
AK Parti iki bin bir yılında kuruldu ve bu AK Parti'nin kurulduğu yılından itibaren seçimleri e, ya büyük farklarla kazanan bir parti oldu her zaman.
Hı hı.
Yani vatandaşların her, her zaman büyük bir teveccühünü kazandı.
Evet. Evet.
Çok uzun yıllar geçtikten sonra AK Parti ilk defa bir seçimlerde birinci sıradan ikinci sıraya düştü.
Hı hı.
E, yerel seçim olsa da tabii.
Evet.
E, ya bunun temel sebepleri nedir? Sizden bir genel bir siyasi değerlendirme alabilir miyiz?
Yani bunun tabii genel sebeplerine bakarsak birçok değişkenin bu seçimde ortaya girdiğini görebiliyoruz. Biliyorsunuz bundan on ay önce bir genel seçim yapıldı ve bu genel seçimde yine vatandaşımızın takdiri Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve onun ekibine karşı oldu. Cumhur İttifakı'na karşı oldu. Mecliste çoğunluğu aldı. Başkanlık koltuğuna kendisi oturdu. Bu vatandaşımızın takdirleriyle oldu. on ay sonra yapılan yerel seçimde de vatandaşımızın böyle bir takdiri oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok açık ve net konuşmalarında, seçimden sonraki balkon konuşmasında özellikle çok güzel bir yere değindi. Vatandaşımız nasıl bize yirmi iki sene başının üstüne koyduysa şu anda bize bu görevi verdi. Muhalefet Partisi'nin ve diğer partilerin belediye başkanlarına bu görevi layık gördü. Biz de demokrasimiz gereği vatandaşımızın bu isteğini başımızın üzerine koyduk. Biz çalışmalarımızı ona göre yapacağız dedi. Yalova genelinde biz de genel konjonktürden biz de nasibimizi aldık. Vatandaşlarımızın gerek bazı ekonomik sorunları oldu, gerek bazı teşkilatlarla alakalı bazı sıkıntıları oldu. Bunları da sandıkta oy olarak tecellisini gösterdi. Biz de Yalova'da kendi kendimize bunun eleştirilerini yapıyoruz. Tekrar eski günlerimize, tekrar başarılı günlerimize dönmek için de elimizden gelen çalışmayı seçimden bir gün sonra yapmaya başladık. Teşkilatlarımız Allah'a şükür çalışıyor. Sokaktalar. Yine vatandaşımızın yanına, dertlerine derman olmaya, iş yerlerinde esnaflarımızın yanında ziyaretler yapmaya devam ediyoruz. Allah nasip ederse bizim hedefimiz artık bundan dört sene sonraki seçim. O seçimde başarılı olmak için de burada teşkilatımızda ne gerekiyorsa yapıyoruz inşallah.
E, Sayın Başkan, biraz önce hemen bahsettiniz genel konjonktürden biz de nasibimizi aldık diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu e, seçim sonuçlarında AK Parti'nin istediğini elde edememesinin Yalova ve Türkiye genelinde bir e, bağlantısı var mı? Yoksa farklı bir hikaye de var mı? Sonuçta AK Parti'nin oy oranı, Türkiye genelindeki oy oranı yüzde otuz beşte kalırken Yalova'daki oy oranı yüzde kırktı.
Hı hı. Hı hı.
Genel bir e, farklılık var mı bu çıkan sonuç alakalı olarak, yoksa Türkiye genelindeki olan her şey Yalova'da da mı geçerli oldu?
Yani ben şuna şöyle inanıyorum. Bizim Marmara bölgesinde aşağı yukarı Kocaeli Belediye'miz var, Düzce Belediye'miz var, Sakarya Belediye'miz var. Bildiğim kadarıyla üç belediye e, alınabildi. Geri kalan yerleri muhalefet partisi aldı. Bu genelde Türkiye'nin genelinde e, hiç umulmadık yerlerde böyle şeyler yaşandı. Yalova'da da bunlar içinde bir tanesi. Çünkü Yalova'da işin açığını konuşmak gerekirse belediye başkanımız Mustafa Tutuk'tan vatandaşımız da memnundu, teşkilatlarımız da memnundu. Fakat Burada şöyle bir şeyle karşılaştık. Bütün Türkiye'de de bu oldu. Mesela İstanbul'da bir buçuk milyon kişi sandığa gitti. Yanı başımızda Bursa'da beş yüz bini aşkın kişi sandığa gitmedi. Yalova'da da merkezde yirmi sekiz bin altı yüz sanırım seçmen sandığa gitmedi. Sandığa katılımın sebebi de bazı ekonomik gerekçeleri vatandaşlarımız öne sürdü. Haklıdırlar, doğru. Çünkü pandemi sebebiyle dünyada bir çarklar döndü. Devletimiz de bununla alakalı iki sene evde oturduğumuz süreçte elinden gelen sübvanseleri yaptı. E bunun da elbette ki tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir geri dönüşümü olacaktı. Şu an bir kemer sıkma politikası uygulanıyor.
Evet.
Biliyorsunuz devlette tasarruf tedbirleri uygulanıyor. E bu süreç de geçici. Biz bunun da geçici olacağına inanıyoruz. E, çalışmalarımız genel merkezimizin bu yönde. E, genel konjonktürde bu ekonomi kısmı da tabii bir nevi etkili oldu. Bazı vatandaşlarımız teşkilatla alakalı bazı sorunların olduğunu söylüyorlar. Ee, insanların tabii değişik değişik düşünceleri var. İşte Gazze sorunuyla alakalı yapılan araştırmalarda onlar ortaya çıkıyor.
Evet. Bu konuda da bir tepki olduğu söyleniyor.
Tabii onunla da söyleniyor. Biz de Yalova'da üstümüze düşene bakıyoruz. Biz burada nerede hata yaptık veya neyi doğru yaptık, neyi yanlış yaptık. Bunların da değerlendirmesini yapıyoruz. E ama genel anlamda Türkiye'de de Yalova'da da bu sorun böyle oldu. Dediğiniz gibi Türkiye'nin ortalamasından Yalova biraz daha üste çıktı.
Yukarıda.
Kısmet vatandaşımızın takdiri böyleymiş.
Peki, dilerseniz ben e, Sayın Mustafa Tutuk'un adaylığının açıklandığı döneme geçmek istiyorum. Sayın Mustafa Tutuk'un adaylığı açıklandığı zaman özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde de ciddi karışıklıklar vardı kendi içlerinde.
Hı hı. Evet.
AK Parti'nin en son Barbaros Bey kazanmıştı iki bin dört seçimlerinde.
iki bin dört iki bin dokuz.
Belediye, evet, orada kendisi belediye başkanlığı yapmıştı AK Parti'nin adayı olup. Uzun geçen yılların ardından Sayın Mustafa Tutuk'un hatta belli büyük bir farkla da kazanacağı söyleniyordu.
Hı hı.
Ama yani bu şekilde de sonuçlanmadı.
Hı hı.
Bunun yani bu süreç nasıl işledi? Acaba Yalova neden AK Parti'ye yönetimi teslim etmiyor? Bir nevi Yalova bir İzmir gibi bir yer mi oldu? Şey, şunu merak ediyorum. Yaşam tarzı üzerinden geçen bir siyaset var Türkiye'de sonuçta uzun yıllardır kırılmaya çalışılsa da her taraftan ama bu, bunlar etkili oluyor mu?
Hı hı.
Siz seçmenlerle bu konuda bir ulaşmada zorluk yaşıyor musunuz?
Yani şöyle baktığımız zaman Yalova'da ben öyle bir sorun olduğunu düşünmüyorum çok. Yalova'nın insanları kozmopolit, yaşayan herkes eşimiz, dostumuz, arkadaşımız. Bizim dediğim gibi Yalova'da seçimle alakalı en önemli sıkıntımız sandığa gelmeyen seçmenle oldu. Ve yapılan araştırmalarda bakıp görüyoruz ki seçime gelmeyen, sandığa gelmeyen vatandaşlarımızın da yüzde yetmiş sekizi yapılan araştırmalarda AK Partili olduğu gözüküyor. AK Parti'de bazı sebeplerden dolayı işte gerek ekonomik, gerek teşkilatlarla alakalı, gerek başka şeylerle alakalı sandığa gelmeyen bir seçmen var. Bu sandığa gelmeyen yüzde yetmiş sekiz seçmenin de şöyle bir durumu var.
E, sandığa gelmedi çünkü gelip eli başka partiye oy kullanmaya içinden geçmediği için bir tepki olarak gösterdi ve sandığa gelmedi.
Evet. Başka alternatif göremedi.
Tabii başka alternatif göremedi. Biz eğer şu an yirmi sekiz bin altı yüz seçmenimizden normal şartlar altında Yalova'nın katılım yaptığı şartlar altında bir on beş bin kişi, yirmi sekiz bin kişiden sandığa gelseydi biz bu zaman şu an bunların hiçbirini konuşmuyor olacaktık. Ama bu bir tek Yalova'da değil, Türkiye'nin dediğim gibi büyük illerinden tutun diğer ilçelerine, beldelerine kadar böyle bir şey tezahür etti. Dediğim gibi Yalova'da bundan nasibini aldı. Keşke böyle olmasaydı. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Dediğimiz gibi yani vatandaşımızın takdiri başımızın üstüne.
Peki AK Parti e, bu on dört belediye başkanını adayını belirlediği zaman nasıl bir yöntem ele aldı?
Hı hı.
Özellikle yani Sayın Altınova Belediye Başkanı Metin Oral'ın aday gösterilmemesi üzerinden çok ciddi tartışmalar dönmüştü o dönem.
Hı hı.
Hatta Sayın Oral'ın da biraz kırgın olduğu da söylendi.
Hı hı.
Geriye baktığınız zaman bu konuda aday belirleme konusunda hatalar yapıldığını düşünüyor musunuz? Bu konuda bir öz eleştiriniz var mı?
Yani adaylarımıza baktığımız zaman teker teker ilçelerdeki belediye başkanlarımızın adaylarına baktığımız zaman böyle bir çalışma yaptık. Elimizden geldiğince titiz davrandık. Dediğim gibi ben bunu adayların iyiliğine, kötülüğüne, ona buna bağlamıyorum. Bütün Yalova'da, bütün Türkiye'de seçime katılmayan seçmen, tepki gösteren seçmen sandığa gelseydi bunların hiçbiri konuşulmayacaktı. Ha, Altınova özelinde de şöyle bir şey söyleyeyim. Metin Başkanımız orada dört dönem, yirmi sene çok güzel çalışmalar yaptı. Ama takdir odur ki bir önceki biliyorsunuz genel seçimde Sayın Cumhurbaşkanımız üç dönemlik milletvekillerini bile devam ettirmedi. Hatta yüzde altmışa yakın milletvekillerinde bir değişim yaşandı. E şimdi Metin Başkanımız da Allah razı olsun geldi. Kendisi iki bin ikiden bu sürece kadar görev yaptı. Altınova'ya bir şeyler kazandırdı. yirmi sene orada belediye başkanlığı yaptı. O koltukta oturdu. Ama genel merkezimiz onunla da alakalı genel olarak bir değişim sürecine gitti. Ee, bu süreçte de yirmi beşinci seneye gitmek, insanlar da hep neyi söylüyor? İşte değişim olmalı, değişim olmalı, değişim olmalı. E, genel merkezde böyle bir takdir gösterdi. Bu takdiri gösterdikten sonra da e, yapacak çok şey olduğunu düşünmüyorum işin açıkçası. Mesela örnek bizim İsmail Başkanımız, Termal Belediye Başkanımız.
Evet, İsmail Atik Bey.
İsmail Atik üç dönem orada belediye başkanlığı yaptı. Sonra kendi isteğiyle dedi ki arkamızdan gelen kardeşlerimiz var, arkamızdan gelen teşkilat erlerimiz var, onların da önünü açmak lazım dedi. Ve çok uygun bir şekilde kendisinin arkasından gelen ilçe başkanımız Sinan Acar'a koltuğu verdi. Çok güzeldi. Keşke Metin Başkanımızda da böyle bir şey görebilseydik.
Nasip kısmet kendinin düşünce tarzıdır. Ama bazı şeyler kendinin bize bir kırgınlığı olabilir ama bizim de bir kırgınlığımız var.
Bu konuda kırgınlığınızı, adayınıza bir
Yani yirmi sene o koltukta oturup da böyle bir şey oldu, yirmi sene o koltukta dört dönem görev verilirken iyiydi de şimdi mi AK Parti kötü oldu? Yani bunu da bir
seçim döneminde de Gayip Bey'e olan destek konusunda
destek vermedi kendisi. Açık ve nettir bu yani. Bunu vatandaşın bildiğini ben herhangi bir basından ondan bundan saklamama gerek yok. Kendisi bize destek vermedi. Bu açık seçikte buradaki bütün vatandaşlar tarafından bize de bildirildi. Ama keşke bir ahde vefa gösterseydi. Takdir onundur, ona diyecek bir şeyim yok. Kendisiyle bu süreç içinde düzgünce geçsin diye kendisini üç dört kere ben bizzat kendim şahsen kişisel olarak ziyaret ettim. Bazı konularda evet aday adaylığı sürecinde kendisinin o anda öğrenmesi doğru olmadı. Burada yerden tabii yerden göğe kadar bu konuda Çiftlikköy Belediye Başkanımız da Altınova Belediye Başkanımız da bu konuda haklı.
son anda öğrenmesi.
Ama ondan sonraki süreç içerisinde biraz farklı durumlar oldu. Keşke olmasaydı diyorum.
Son anda öğrenmelerinin sebebi e, önceden belirli söylenirse çeşitli karışıklıklar olabilir, tartışmalar olabilir. Bunun önüne geçmek için mi böyle bir yöntem kullanıldı acaba?
Ben öyle bir yöntem kullanıldığını şahsen düşünmüyorum. Şöyle, ben en son salı günü Ankara'ya gitmiştim. Bu konularla alakalı, başkan adaylarıyla alakalı. E, pazartesi günü de Sayın Cumhurbaşkanımızın Yalova programı bize açıklandı. Herhalde Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle düşündü. Hazır Yalova'ya gitmişken Yalova'daki adaylarımızı da açıklayalım diye. Çünkü Türkiye'de ilk defa iller hariç ilk defa Yalova'da ilçeleri Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı.
Evet, Cuma günüydü sanırım.
Tabii on dokuz Ocak'tı.
Evet.
İlk defa Yalova'dan başlayarak böyle bir sürece girdi. Sayın Cumhurbaşkanımız Yalova'ya gelmişken bunu da açıklayalım diye herhalde genel merkezimizde öyle bir düşünce içindeydi. Çünkü yoksa bize daha ileriki süreçlerde açıklanacağı genel merkezden bildirilmişti.
Bu genel merkezin bir takdiri.
Tabii yani Sayın Cumhurbaşkanımız bu partinin kurucusu, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan. O ben Yalova'ya gittiğimde bunu açıklayacağım dediği zaman diyecek bir şey yok yani.
Peki Sayın Başkan, şimdi artık seçimler bitti.
Evet.
Ee, seçimler bitti. Siz zaten seçimlerden önce de bu her hafta bir rutin toplantılar gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Sosyal medya hesaplarından paylaşıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Muaz Bey de katılıyor, buna Seden Hanım da katılıyor, Aydın Bey de katılıyor.
Evet.
AK Parti teşkilatı bu toplantıları yapıyor.
Evet.
Önümüzde de dört yıllık bir boşluk var.
Hı hı.
Seçimsiz bir dönem ilerleyecek.
Evet.
Ee, AK Parti şu an Yalova'da muhalefet konumunda.
Evet.
Türkiye'nin büyük bir bölümünde olduğu gibi.
Hı hı.
AK Parti bu dört yıllık süreci nasıl geçirmeyi planlıyor? Nasıl bir yol haritası ilerlenecek, izlenecek? Yani muhalefet görevini nasıl üstlenmeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta sonuçta bir açıklama da yapmıştınız.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta bir basın açıklaması yaptık. Sonuçta vatandaşımız bize Yalova'da muhalefet görevi verdi. Muhalefet de yapıcı muhalefetten yanayım. Beni tanıyanlar Yalova'da uzun süredir burada yaşıyoruz. Beni tanıyanlar, bilenler bilir ki ben hiçbir zaman altı boş, sadece hamaset üzerine bir eleştiri veya herhangi bir şey yapmadım siyasette bulunduğum süreçte de. Biz yapıcı eleştirilerle elimizden geldiği kadar şu anki belediyeye yardımcı olmak için çalışacağız. Kendilerine de söyledik. Özellikle Yalova'daki bütün belediyelerimize şunu da ilettik seçimden sonra. Yalova'da en önemli verdiğimiz şey kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümle alakalı ne projeniz varsa biz de burada iktidarın Yalova'daki il başkanlığı olarak Ankara'da size her türlü desteği vereceğiz diye bir açıklamamız oldu milletvekillerimizle. Onun haricinde vatandaşın hayrına ne yapacaklarsa, ne yapılacaksa emin olsunlar ki biz kesin ve kesin onlarla beraberiz, onlarla yan yanayız. Çünkü bu işe bir hamaset olarak bakmıyoruz. Sonuçta ben veya benden sonra burada herhangi biri başkası burada oturduğu zaman ben buradan kalktıktan sonra iş yerime gideceğim. Yalova'da yaşamaya devam edeceğim. Çocuklarım burada okuyacak, burada büyüyecek. Ben sonuçta Yalova'ya ne getirirsek kârdır düşüncesindeyim. Onlar da Yalova'ya bir şey yapmak üzere bir harekete geçerlerse de vekillerimizle her türlü her şekilde arkalarındayız. Devletimizin Yalova'ya yapacağı, Yalova'ya getireceği hizmetlerin de her zaman milletvekillerimizle takipçisiyiz. Hatta basın toplantısında da söyledik. Daha netleşmediği için basında paylaşmıyoruz. Allah kısmet ederse bakanlıklarla gerekli görüşmeleri yaptıktan sonra on beş yirmi gün içinde bir basın toplantısı yapacağız. Yalova ile alakalı bazı büyük yatırımlar var. Bunları da öncelikle siz saygıdeğer basınımız ve sizin vasıtanızla tüm Yalovalı hemşehrilerimize de paylaşacağız inşallah.
Peki Sayın Başkan, biraz kişisel bir soru olacak ama biliyorsunuz Cumhurbaşkanı seçimlerden sonra her zaman yaptığı gibi balkon konuşması yaptı.
Hı hı. Evet.
Bir değişim mesajı vermiş.
Hı hı.
Peki AK Parti İl Başkanı'nda böyle bir değişim olacak mı? Sizin siyasi kariyeriniz ne olacak?
Hı hı.
Umut Güçlü AK Parti İl Başkanı olarak bu siyasi mücadelenin içerisinde yer almaya devam edecek.
Sayın Cumhurbaşkanımız o akşam da öyle bir açıklama yaptı balkon konuşmasında. Arkasından genel merkezimizde il başkanları toplantısında da basına açık yönde böyle bir konuşma yaptı. Tabii bunun takdirleri gerek il başkanları konusunda, gerek Ankara'daki M Y K'mız, M K Y K'mız konusunda, gerek partimizin üst kademelerinin yönetimlerinde, gerek bakanlıklarda bu takdir hakkı sadece ve sadece genel başkanımız, Türkiye'yi yöneten Cumhurbaşkanı'nın takdiridir. Ha, burada ben geçtiğimiz sene Mart ayıydı sanırım, Mart dokuz gibi falan atamayla, benden önceki il başkanımızdan sonra ben buraya atamayla geldim. Normal şartlar altında orada bir kongre olacaktı fakat seçim önümüzde olduğu için, iki seçim olduğu için böyle bir olağanüstü kongre yaptık biliyorsunuz. Ondan sonra şimdi bizim zaten olağan kongrelerimiz var. Allah kısmet ederse Ekim ayında genel merkezimizin olağan kongresi var. Olağan kongreye gitmek için de Belde kongrelerimiz, ilçe kongrelerimiz ve il kongrelerimiz olacak. Bununla alakalı takvimi genel merkezimiz bize daha başlatmadı ve bize herhangi bir şey söylemedi.
Şu an belli değil.
Tabii belli değil. on altı Temmuz'da bir Ankara'da tekrar bir il başkanları toplantımız var. Büyük bir ihtimalle orada bize bu süreci anlatacaklar. Tabii bizim burada görevimize devam edip etmememiz de Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirlerindedir. Çünkü il başkanlarıyla birebir kendisi e, görüşme yapıyor. Biz elimizden geldiğince Yalova'da hizmet etmeye AK Parti'ye bu senelik süreç içinde çalıştık. Geldik. Genel seçim vardı. Genel seçimde Yalova turuncu kısımda kaldı. üç milletvekilinin ikisini aldık. Arkasından yerel seçime girdik. Yerel seçimde de böyle bir sonuç çıktı. Bu takdir tamamıyla genel merkezimizindir. Görevimize devam et derlerse dört sene boyunca iyi bir muhalefet yapıp, yapıcı bir muhalefet yapıp Yalova'mıza bir şeyler katmaya çalışacağız. Eğer e, görevle alakalı yeter derlerse de yine AK Parti İl Başkanı Umut olarak buradan kalkıp işimize bakacağız. Yine bütün gönlümüz, sevdamız, bütün desteğimiz her zaman olduğu gibi AK Parti'ye olacaktır ve böyle devam edecektir.
Genel merkez devam dediği zaman sizin de devam etme isteğiniz o zaman var herhalde. O konuda bir
Tabii yani yok, öyle bir kararsızlığımız yok. Sadece genel merkezimizdedir bu takdir. Görev verir veya vermez. Görev verirse ne yapacağız? Belde başkanlarımız, ilçe başkanlarımızla tekrar bir araya geleceğiz. Yönetimlerimizde belki ufak tefek değişiklikler yapacağız. İl kongresine giderken il yönetiminde bakacağız. Yalova'mızdaki sosyal dokuyu nasıl bu il yönetiminde temsil edebiliriz ona bakacağız. Ona göre vatandaşın sevdiği, saydığı insanları içimize davet edeceğiz. Öyle bir yönetim kurup Allah kısmet ederse dört sene sonraki seçimlere de çalışmalar yapmak için elimizden gelen tüm çabayı harcayacağız.